Merhaba kanka, ben yanımda duran otuz beş bedel plaka aracının sahibiyim. Zaten plakayı sosyal medyadan olsun, yani Instagram'dan bir yerlerde görmüşsünüzdür illaki. Araba dokuz on Chrome B S, İzmir İşi diye geçiyor. Araba çok farklı bir araba, kafası çok farklı. Ben C M S Junior arabaya da bindim. İşte beş kol kırk beş arabaya da bindim. Airless'ına da bindim, Traversi'sine de bindim, hepsine bindim. Ama bunun tadı çok başka.
Orijinal bir Tofaş'la gezmek, Şahin'le gezmek yapılı basık bir arabaya göre çok farklı. Bu arabayla bir yere gittiğimde, bir mekana falan gittiğimde e, kafenin önüne çekince arabayı insanlar e, diğer arabalara göre biraz daha farklı bakıyor.
Türkiye'de tek e, renkte bir araba bu. üç yüz elli sekiz Boğaziçi yeşili renginde bir araba. Bu sevdaya ilk başta babamın sayesinde başladım. Çok küçük yaşlarda babamın arabası vardı. Gri bir kırk bir L altı yüz kırk bir numaralı plakalı bir arabası vardı. Babam kendinden daha çok bakardı. İlk arabasıydı babamın da. Babamdan çok istiyorlardı o arabayı. Babam da hiçbir zaman vermiyordu. Kendi arabası olduğu için, ilk arabası olduğu için. Nazar değdi arabaya. Babam bir günü bizim yanımıza gelirken takla attı arabayla. O şekilde arabayı satmak zorunda kaldık. Ondan sonra da bir söz verdi kendine. Birisi dedi benim dedi arabamı dedi al istesin, malımı istesin. Ben dedi hiç gözüm arkada kalmadan vereceğim dedi. Ondan sonra bir hafta sonra bir Doğan S L buldu kendine. Bordo renkte bir Doğan S L'ydi. Onu aldı. Ondan sonra akrabalarımızdan birisi istedi arabayı. Ben babama yalvardım. Baba dedim satmayalım bu arabayı, satmayalım. Bordo bir araba, yeni boyalı bir arabaydı. Çok güzel bir arabaydı. Babama dedim satmayalım. Babam dedi ki oğlum dedi nazar değer yine dedi. Malımız dedi çöp olmasın. Başkasına verelim dedi. Bari o nasibini görsün dedi. Arabayı verdi. Yine Broadway'e aldık ondan sonra. Bir günü burada e, Sakarya'da tamirci eniştem var. Tombik Usta kendisi de. Dedi ki size araba buldum Şahin. Gelin dedi o arabaya bakın. Gittik. O zaman Broadway'le takas istiyorlardı arabayı. Babam da dedi ki tamam takas yaparım arabayla ama üstüne dedi para dedi vermem. Kafa kafaya olursa dedi yaparım dedi. Adamlar da üstüne bir para söylediler. Babam da olmaz deyince ben Adapazarı'ndan buraya gelene kadar ağladım. O arabada çok, çünkü çok gözüm kalmıştı. Bu arabanın rengine yakındı o arabada. Ondan sonra öyle öyle sevdam başladı. Lise zamanlarından beri para biriktiriyorum köşeye. Staj yapıyorum, stajdan para biriktiriyorum, kenara koyuyorum. İşte öyle böyle falan filan. Beşlik lastik parçacı alıyordum. Onları şişelere bölüyordum, arkadaşlarıma satıyordum. Araba kokusu alıyordum. üçe alıyordum, beşe satıyordum. Kenara para koyuyordum, kendi cebime harçlığımı çıkartıyordum. Plaka satıyordum, plakalık satıyordum. O şekilde kendime para biriktirdim.
Kanka bunun direksiyonu olsun, vitesi olsun, her şeyi çok başka. Dikkat çekme olayı hele hele. Gittiğim bir ortamda ileride dikkat çekiliyorsun. Arabada ön arka yer var. Krom B B S var. Zaten olayı Krom B B S olması. Götü dışarıda duruyor tank gibi. Yani olay çok başka ve de önemli olan İzmir işinde benim açımdan tabii cihaz kanka. Cihaz olacak, çalacak yani. Şey düşeceksin arabayla. Hep sağ şerit, dördüncü vites, üçüncü vites, yavaş yavaş E beşte. İçeride ise iki ile. Hep iki ile yavaş yavaş kıyı kıyı. Yabancı müzik ya da roman havası. Bu arabanın hakkı bu bence. Ben bu arabayı iki kere aldım. Normalde sattığım malı hayatta ikinciye geri almam. Bizim öyle bir lafımız var. Kendi çapımızda kullanmış olduğumuz. Sattığımız bir mal hiçbir şekilde geri alınmaz. Ne kadar tersine de verse geri alınmaz. Bu arabayı ilk alma hikayem benim. Bu arabaya ben Avrupa parası araba verdim. Çocukluk halimdi bu araba benim. Ama hiçbir zaman nasip olmadı. Hep böyle yok onu alalım alırız, bunu alalım alırız kafasına gittiğimiz için hiçbir zaman biz bu arabayı alamadık. Gebze'de çok sevmiş olduğum Özgür abi, Hasan abim arabaya vesile olup arabayı aldık biz. Arabaya getirdik İzmit'te, her şey çok güzel. Biniyoruz arabaya. İlgi alakalardan çok güzel. İnsanlar hep alışmış C M S'li Junior arabaya, beş kollu arabaya veya yüksek arabaya. Bu araba dokuz on Chrome, arabanın plakası da bedel dikkat çekiyor zaten. Gittiği her ortamda varsın yani, hep kafadasın arabayla. Arabayı aldık ama hayatta çok değer vermiş olduğum bir insan vardı. O arabayı istemedi. İşte çok dikkat çekiyor. Gittiğimiz yerde işte görüyorlar falan. Sen kendini şımarıyorsun falan dedi. Yani benim bakış açımda bu araba çocukluk hayalim benim. Ama o insan benim için çok çok daha fazla değerli olduğu için arabayı sattım kanka ben onun için. Arabayı sattım. Onun arasında işte Clio Sport aldım. I S M S'e falan bindim. Ama bizim ufak bir hatamız oldu. Belki bu videoda ona vesile olur, barışırız. Ufak bizim bir hatamız oldu. O yüzden ayrıldık. Ayrılınca gittik tabii özür özür diledik. Kabul etmedi özrümüzü falan. Baktık bir tane sevdamız gitti. Bari çocukluk olan sevdamıza dedik gidelim malı geri alalım. Sattığımız arkadaştan da Allah razı olsun aradık. Kardeşim böyle böyle verir misin arabayı geri? Veririm kanka, sıkıntı yok. Kanka tek marş. Buradan gittim Balıkesir arabayı aldım geri geldim. Şu an gönlümüz kalbimiz buruk, kırık olabilir. Ama bundan şey düşüyorum. Çıkıyorum sağ şerite. Kıyı kıyı kanka. Cihaza çık. Döşeye düşüyorsun. Kanka bunun olayı bu ya. Vites olacak bu kadar. Bir parmak. Ufak şey. Altı bin elli. Şıkır şıkır şıkır. Arkalar çalacak kanka.
Yaşlı amcalarla olsun vesaire. Onlarla diğer basık arabalarla gördüğümde biraz serseri gözüyle bakabiliyor. Ama bununla gidince onlar geliyor otomatikman yanına. Sorular soruyor, muhabbet etmeye başlıyorlar. Önceden bizde de vardı bu arabadan gibisinden. Arabaya bakmak istiyor, incelemek istiyor. Onların biraz daha çok dikkatini çekiyor. Bu sefer Tofaş'a göre bakış açısı değişmeye başlıyor insanların. Yolda giderken olsun korna basanlar oluyor, el sallayanlar oluyor, sağa çekip muhabbet etmek isteyenler oluyor. Biraz daha mutlu oluyor insan. Diğer türlü kasisten çapraz falan filan basık arabayla arkandan küfür ediyorlar falan. İkisinin arasında bayağı bir fark varmış. Bu arabaya bindikten sonra onu anladım ben.
Lise zamanında arkadaşlarım hep bana ön yargılı kar, ya işte Tofaş arabası falan filan arabası diyorlardı. Ben de o zamanlar çok Tofaş arabalarının videolarını falan paylaşıyordum. Sonra bir tane sayfa kurayım dedim kendime. Koni Club elli üç sayfasını kurdum o zamanlar. O zamanlar çok az takipçim vardı, üç yüz takipçim vardı. Yine arkadaşlarım dalga geçiyorlardı ya işte tutmaz etmez falan filan diye. Benim hiç bu zamana kadar kimseyle rekabet içerisinde olduğum görülmemiştir. Yaptıysam kendimi eğlendiririm. Arkadaşlarımla dostça beraber geçinir gideriz. Git zaman gel zaman işte arkadaşlarımın, Enes kardeşimin, Eray kardeşimin arabalarını paylaşarak öyle git gel yaparak sayfa büyüdü.
Çok güzel insanlar tanıdım bu arabalar sayesinde. Sevmediğim insanlar da tanıdım. Onların da yolu bahtı açık olsun, hiç sıkıntı değil. Liseden çıktık, üniversiteye gittik. Arabaları seviyoruz dedik, madem otomotiv okuyalım. Üniversiteyi de otomotiv üzerine okudum. Hep hayalim vardı. Bir gün inşallah alırım, bir gün inşallah alırım diye. Orada çalıştım, burada çalıştım, para biriktirdim, ettim falan filan derken askere gideceğim. Evde bir sürü malzemem vardı. Soluk stop aldım, direksiyon aldım, korna aldım, ses sistemi aldım. Bir gün evde duruyordum. Arkadaşımı aradım. Oğuzhan kardeşim vardı bu arada. Onu aradım. Dedim Oğuzhan evde misin? Evdeyim. Gidiyoruz Bursa'ya. Niye, ne oldu? Ben dedim bir tane cihaz buldum. Onu almaya gideceğiz. Ya oğlum manyak mısın? Dedim geliyor mu gelmiyor mu? Tamam dedi, geliyorum. Buradan bastık. Babamın da haberi yoktur bunların hiçbirinden. Babam da hiç bilmiyordur. Buradan bastık, Bursa'ya gittik. Bir takım cihaz almak için gittik. Çocuk cihazları bir açtı. Ben zaten orada iptalim. Kanka deneyelim mi? Kanka dedim denemeye gerek yok. Ben bunları görüntüsü için alacağım zaten. Sıkıntı yok. Aldık. Onları biriktirdik. Stop aldık.
Şimdi diğer arabalarla polis çevirmesinde girdiğimizde illa bir offside bir durumdan arabayı bağlatma korkusu oluyor insanda. Ee, polis gördüğünde direkt sağa çek, sağa çek, bilmem plakayı anons falan. Bu arabayla gördüğünde ya durdurmuyor seni ya da araba gözüne güzel geliyor, muhabbet etmek için durduruyor, sorular soruyor, bakıyor, görüyor, keşke diyor herkes böyle olsa, böyle geçse falan filan gibisinden. Diğerleri işte trafiği tehlikeye atıyor, trafik canavarı falan, bildiğiniz gibi öyle bir algı oluşmuş onlarda. Ama bu arabada öyle bir şey olmuyor nedense, ben de anlamadım ama bunun keyfi de onlara göre biraz ayrı, daha bir keyifli. Müziği açtın mı camlarını kapat, yolda kimseyle işin yok. İkinci vites, üçüncü vites sağdan kıyı kıyı gidebiliyorsun. Ee, veya da bir kız arkadaşım var diyelim. Diğer araba basık bir arabayla gittiğinde yanına dışarıdan böyle insanlar arabanın içine baktığında bir utanıyor, bir çekiniyor. Hani bununla gittiğinde de gene şimdi Tofaş ne de olsa kızlar çok binmek istemez biliyorsunuz siz de. Ee, bununla gittiğinde bir orijinal geliyor araba gözüne. Bir o da bir zevk almaya başlıyor arabadan. O da hevesleniyor, o da mutlu oluyor. Bir de mezdeke falan şarkı açtığında herkes sende oluyor. Onun da hoşuna gidiyor. Diğer türlü insanlar baktığında o da çekiniyor. Şimdi farklı bir arabam olsa, yeni model Avrupa bir arabam olsa kapının önünde dursun. Bir şey yok, bir sıkıntı olmaz ama Tofaş arabası olunca, bir de orijinal bir görüntü olunca arabada insan ister istemez korumak istiyor arabayı. Sırf bu araba yüzünden şimdi garaj yapıyorum kendime. Araba kapalı bir yerde dursun, yağmurda ıslanmasın, karda üstüne kar birikmesin, çamur olmasın gibisinden. Bir yere gitmek istediğimde araba temiz olsun, direkt çıkartayım, gideceğim yere gideyim. Diğer türlü kapının önünde ister istemez araba tozlanıyor, yağmur yağıyor, kirleniyor, sürekli yıkamakla uğraşıyorsun. Sırf bu araba kirlenmesin diye şimdi kendime garaj yapıyorum. Bende bir de eskileri örnek alma var birazcık. Baba olsun, dede olsun vesaire. Ee, eski insanlarımızı örnek alıyoruz. Onun yaptıkları güzel şeyleri. Bu arabalar da onların zamanında çok değerli arabalardı. E şimdi de e, orijinal bir Tofaş olsun, çürümemiş, paslanmamış, bebek gibi, cincik gibi duran, parlayan bir araba. Yani neden korumayayım o arabayı? Şimdi yeni bir arabaya binmekle bunun buna binmek dağlar kadar fark var arasında tabii. Şimdi arabasını seven, gerçekten arabaya binmek için binmeyen bir insan, araba canlısı olan birisi bu arabanın kıymetini daha iyi anlar.
İzmit polisleri beni çok seviyor. Plakasız beyaz Şahin. <laughs> Götteki plakayı da söküyorum. Hiç plakasız. Bebek panel. Cihaz çalıyor Ebru Gündeş ya da Hande Yener. Acı veriyor. <laughs> <laughs> Cihaz çalacak kanka. Cihaz harbi çalacak yani. Anlatacaksın o caddede. Bütün derdini tasanı dökeceksin kanka cihaza. Cihaz yansın ya. Şıkır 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 cihaz yansın. Kanka farklı kafası var bu arabanın. Mevlam herkese nasip etsin ne diyeyim kanka. Ama diyorum ya tekrar tekrar. Kanka delikanlı adam bir yüz altıya binsin bir de kanka İzmir Şahin'e binsin. Kesinlikle binsin. Bu arabaya nereye giderseniz gidin kanka hep bir var yani ya. Bir masanız, bir sandalyeniz var yani. Bir de bu plaka sosyal medyadan olsun, sağlı sollu olsun çok insan tanıtırdı bana. Çok insan arkadaşım oldu. Yani böyle güzel insanlar tanıştım bu araba yüzünden.
Askere gittim. Askerde gitmeden önce malzemelerin fotoğrafını çekmiştim. Küçük bir fotoğraf haline getirmiştim. Bir de bir araba kokusu almıştım yanıma hatıra olarak eski günleri maziyi yaşayalım diye. Asker dolabıma astım. Bir günü komutanlar dolaplarımızı arıyorlardı. Dedi bu dolap kimin? Dediler Emre'nin falan filan, beni çağırdı. Oğlum sen dedi rahatsız mısın? R D M misin dedi bana. Dedim yok komutanım, niye, ne oldu? Dedi araba kokusu diye asıyorsun oğlum dedi. Dedi komutanım hastalık, işte fotoğraflarımı falan gördü. Dedi tamam ben sana dedi bir şey demiyorum dedi. Sen dedi takıl böyle. Askerdeyim. O ara işte telefon yok. Çarşıya çıkıyoruz. Instagram'a girdim, şöyle bir baktım. Chrome B B S gördüm. Bir arkadaşım satıyordu. Dedim acaba kaç para oldu piyasası? Bir sorayım falan. Kanka dedi satarım dedi, şu para dedi. Kanıma girdi. Cebimde de para var ya, almak istiyorum. Sonra dedi kanka şu parayı veririm dedi. Ben dedim ki şu parayı verir misin? Yok kanka dedi, veremem o parayı dedi. Tamam dedi. Kanıma girdi bir kere. Askerdeyim. İzin aldım askerde. İzmit'e geldim. üç günlük bir izin aldım. Geldim İzmit'e. Arkadaşım var yine, Oğuzhan kardeşim. Dedim ki ben dedim bu jantları alacağım. Nerede bulacağız? Bir yerde bulacağız, bunları alacağız. Ondan sonra tamam dedi bana. Yine Bursa'ya gittik buradan. Bastık gaza, yine Bursa'ya gittik. Bayramdı. Adam dedi ki kardeşim dedi kesin geleceksen dedi alacağım ben sana vereceğim dedi jantlarını. Tamam abi dedik, geldik. Jantları koyduk arabaya. Ama var ya çocuğum olmuş gibi seviniyorum. Hani onları görüyorum ya böyle. Eve koydum. Annem dedi ki ben sana dedi artık daha dedi hiçbir şey dedi söylemiyorum. Benim dedi tansiyonum çıktı. Bu malzemeler dedi ne böyle falan dedi. Anne dedim bana dedim karışmayın. Ben dedim onları sereyim şöyle. Karşıma izleyeyim, ben onlarla konuşayım. Benim başka tedavi yöntemim yok. Benim tedavi yöntemim bu. İçkim yok, alkolüm yok, sigaram yok, hiçbir şeyim yok benim. Sadece bu arabaları seviyorum.
Kanka bir gün işte yine kız arkadaşımla bizim burada oksijen var. Oksijen doğru gidiyoruz. Bayram günü. Tabii kız sevmiyor. Sevmediği için de hep dedik ki biz arabaların olmadığı, insanların olmadığı yerden gidelim. Nereden gidelim? Otobandan gidelim. Otobana çıktım, kıyı kıyı camlar kapalı. Ama araba yine sıfır var. Hep görüntü olacak yani. Yengeniz de olsa yanında görüntü olacak arabada. İlla gözükecek yani. Kanka en sağdan gidiyorum böyle kıyı kıyı. Beşinci test seksen falan varım. Bir tane çocuk jetlere yanımıza yanaştı falan filan, cam açıyor. Ooo bedel bedel falan ya. Tabii yengeniz hemen güneşli kapatmış. Bizi burada da buldular of falan filan. Tabii benim için mutluluk veriyor. Çünkü neden? Çocukluğumuzdan beri biz bunun hevesini kurmuşuz. Tamam biz bindik, Sakso'ya bindik, I S'e M S'e bindik, beş koluna bindik, C M S'ine bindik, hepsine bindik ama bunun hayali vardı hep bizim içimizde. Bunları da şimdi yaşadığımızdan mutlu oluyoruz. Hani heveslerimiz bizim bunlardı ama bakıyoruz yanımızdaki insan hep böyle yapıyor. Dedik ki biz bu iş böyle olmayacak. Biz bu arabayı satalım. Sattık. Kanka bunun olayı var ya. Ya anlatamam ya size kanka. Satın malınızı bak. Yürü Yoksa tarla marla kanka alın bundan bir tane ya.
Tofaş arabasına da herkes binemez. Neden binemez? Ee, şimdi dışarıdan parası olmayan bir insan arabası olarak gözüküyor. Ama halbuki konu bambaşka, alakası yok. Yolda giderken herhangi bir araban düzgün olsun istediği kadar ama yolda giderken herhangi bir mekaniksel bir sıkıntı yaşatabiliyor sana. Yolda bırakabiliyor. Bu doğru bir şey, yalan değil. Ee, yaşamıyor muyum? Yaşıyorum ben de aynı sıkıntıyı ama sevdiğin için bu arabayı, hoşuna gittiği için katlanıyorsun bazı şeylere. Her parası olan da binemez bu arabaya. Nasıl söylesem size, vakti, vakti değerli olan bir insan binemez bir kere. Ee, vakti olacak insanın, uğraşmayı sevecek, vakit ayıracak. Bu arabaya ilgi gö- çocuk gibi bakması gerekiyor bu arabaya. Şimdi bu arabayı sürekli, sürekli bine bine Tofaş'a bir zaman sonra yani tam ustası değil de kısmen e, bazı şeylerinden anlamaya başlıyorsun ufak ufak. Yolda kaldığında ya da bir sıkıntısı, bir yerden bir ses duyduğunda zamanla kendin çözebiliyorsun sıkıntıyı. Ustana, ustaya gitmeye gerek kalmıyor. Araba çünkü kara düzen sistem. Yani her yer belli bir yere çıkıyor bir zaman sonra sık, e, mekanik sıkıntıların. E, diğer arabalarda öyle değil ama tabii her yere elektriksel, elektronik arabalar illaki ustaya, servise vesaire bir yere götürmen gerekiyor. E, bu arabalarda öyle bir şey yok.
Bu arabayı alma serüvenimizde dedik o kadar malzeme aldık, dedik madem bir araba alalım artık, yakışır bize. Askerden geldik. Enes kardeşimle hakkını helal etsin, onu çok rahatsız ettik. Enes nasıl yapacağız oğlum, nasıl yapacağız falan filan derken bu arabanın mazisi de bundan üç dört sene önce Enes kardeşim bir araba arıyordu kendine. Bu arabanın satılık olduğunu gördüm. İrtibata geçtik arkadaşlarla. Enes'i aradım, dedim ki Enes bak bu araba satılık, sana bu arabayı alalım. Kuzen dedi araba dedi Şahin dedi ya, ben dedi alamam falan filan dedi. Ben dedim ki Enes al, araba gerçekten çok güzel bir araba. Geçmişi kaderi gerçekten çok güzel bir araba, al bu arabayı dedim. Git zaman gel zaman bir baktım Enes üç gün sonra yine Mümin amcamla çıkmış yola. Oto Eksper'le beraber gitmişler, arabayı almışlar, İzmit'e getirmişler. Şu an bu arabayı aldığımdan daha çok sevindim Enes'in almasına. Çünkü hani birisine vesile oldum yani bu arabayı almakta. Ondan sonra Eray kardeşime sattı arabayı, o ona sattı, ona sattı derken ama içimde hala buramda vardı bu araba. Araba alacaktık, oraya gidiyoruz, arabaya bakıyoruz, araba çiğ köfte çıkıyor. Hiç beğenmiyoruz arabayı. Ona bakıyoruz, buna bakıyoruz. Yok. Enes'e dedim ki Enes dedim biz galiba dedim Ra'yı alacağız dedim. Kuzen galiba biz alacağız bu arabayı dedi. Enes'i aldım iş yerinden gittik. Enes bana dedi ki kuzen biz bu arabayı dedi bakmaya dedi gitmiyoruz. Biz bu arabayı dedi almaya gidiyoruz dedi. Arabaya gittik. Araba Gölcük'te otoparkta duruyordu. Oto yıkamanın içinde brandanın altında duruyordu. Daha brandayı sıyırdılar. Ben dedim tamam abi. Bitti. Arabaya marş vurmadık. Kapılarını dahi açmadık arabanın. Ben arabayı gördüm. Araba Enes'te nasılsa aynı öyle. Dedim abi tamam ben sana kaparanı vereyim. Ben sana dedim kaparanı vereyim abi. Sıkıntı yok. Arabayı dedim alalım. Oradan biraz, oradan biraz, oradan biraz derken bu arabanın sahibi olduk. Yani içimde kalbimde hep İzmir işi vardı. Enes'in bindiği tarz araba vardı. Allah bana şu an bunu nasip etti. Ama yine kendime söylüyorum, yine kendime bir sözüm var. Bu arabayı birisine satarsam eğer ileriki zamanlarda kendime dokuz onlu bir Şahin yapacağım. Bunun da sözünü vereyim kendime.
Bizim buralara gelmemizde en büyük destekçi olan maddi manevi babam kanka. Babam aslında bedeli hiç istemiyordu. Hiç istemiyordu hem de. Neden? Onun bakış açısı, aa kafası basık götü kalkık böyle araba mı olur lan falan bakış açısı. Ama bugüne kadar bindiğim, yaptığım bütün arabaların gerçek sahibi aslında o kanka. Ben sadece bindim, açık konuşayım yani. Bir de ruhsat sahibi bendim işte. Araba imza atmaya gidiyordum notere falan yani. Paralar hep babamdan, İBAN'dan. Mümin adı güzel, at ayağı İBAN'dan. Tek o yani, başka bir şey yoktu.
Kanka biz bu arabayı aldık geldik, sıkıntı yok. Arabada şimdi cihaz var. Az önce de anlattığım gibi cihazı hep açıyorsun şimdi ya böyle. Kanka bizim İzmit biraz ufak. Bizi de tanı tanıyorlar, seviyorlar. Allah razı olsun hepsinden. Ben cihazı açık tabii psikoloji rahatlatıyorum. Tık babama telefon. Alo Enes. Bak oğlum ya o arabayı yakarım ya da o tesisatı paramparça yaparım. Arabayı sat. Ne satacağım baba? Ne satacağım ha? Oğlu falan var. Tabii oğlu falan var ama kıza falan yok. Kıza böyleyiz. Tamam. Satalım, satalım ya. Satalım, sıkıntı yok, verelim. Ama babama böyleyiz. Satamayız arabayı falan. Ne satacağım ya, çocukluk hayalim var o benim. Kanka buralara gelmemdeki tek hani destekçi, arkamda duran dağ gibi babam. Yani babam sayesinde aldım ben buraları. Hani ne kadar çok kızsa da bağırsa da, ne kadar çok hata da yapsak biz babamız sayesinde buralara geldik. Hiç zaman da açıksa yapmam. Hani derler ya babasının parasıyla falan. Ben babamın parasıyla geldim kanka buralara. Yani babam hep vesile oldu. Yani sıkıntı yok, köpek gibi çalıştık biz de hala çalışıyoruz. Arabanın bir şey olsun ben yaptırırım ama bu ana, ana para babam yani. Babam verdi kanka. Hani derler ya baba parasıyla araba biniyorum. Baba parasıyla araba biniyorum kanka ben.
Her çiçek toprakta yetişmez.
Her şeyi kaybet, neşeni kaybetme kuzen.
Konya'da babalar biner kanka. Bozmayın kalbinizi. Çat çat.